Almanca adıyla Das Eiserne Kreuz, çokça duyduğumuz, okuduğumuz İngilizce adıyla Iron Cross veya Türkçe Demir Haç Madalyası. İlk olarak Prusya-Fransa savaşlarında verilmeye başlanmıştı. İkinci Dünya Savaşı'nda ise Demir Haç madalyalarının yanı sıra Şövalye Demir Haç Madalyası da verilmeye başlandı. İkinci Dünya Savaşı sırasında görev almış Almanları incelerken ismini sıkça duyduğumuz bu madalyaları videomuzda incelemeye çalışacağız. İlk olarak Demir Haç Madalyası'nın nasıl doğduğu, özellikleri nedir inceleyip daha sonra İkinci Dünya Savaşı yıllarına gidelim. Bu madalyalarda adından da anlaşılacağı üzere demir ve haç olmak üzere iki adet sembol vardı. Napolyon Savaşlarında demir zor zamanları temsil eden bir semboldü. Haç ise tahmin edebileceğiniz üzere Hristiyanlığı temsil etmektedir. Fakat Almanlar madalyada haçı kullanırken Orta Çağ Töton şövalyelerine atıf yapmışlardır. İlk demir haç madalyaları bin sekiz yüz on üç yılında Prusya Kralı Frederick üçüncü Wilhelm tarafından verilmeye başlandı. İlk madalyalar verildiğinde savaşta yarar göstermiş askerlerin yanı sıra sivillere de verilmekteydi. Bu Alman savaş tarihinde bir ilk olmuştu. Alman tarihinde demir haç madalyaları barış zamanlarında verilmeyen bir madalyadır. Dikkat etmeniz gereken bir nokta var arkadaşlar. Bu madalyalar her savaşta da verilmemişti. Örneğin bin sekiz yüz altmış altı yılında yaşanan Avusturya-Prusya Savaşı'nda bu madalyalardan hiç verilmemişti. Almanların dört büyük savaşında verilmiş olan bu madalyaların hangi savaşta verildiği, savaşın başlangıç tarihi madalyaya basılarak anlaşılması sağlanırdı. bin sekiz yüz on üç Fransa-Prusya Savaşı'nı, bin sekiz yüz yetmiş yine Fransa-Prusya Savaşı'nı, bin dokuz yüz on dört Birinci Dünya Savaşı'nı, bin dokuz yüz otuz dokuz ise İkinci Dünya Savaşı'nı sembolize eder. Demir Haç Madalyası'nın İkinci Dünya Savaşı'na kadar üç çeşidi vardı. İkinci sınıf, birinci sınıf ve Grosskreutz ya da Büyük Haç madalyaları. Savaşın kazanılması, bir düşman kalesinin fethi ya da büyük bir saldırıya karşı yapılan savunmalar için veriliyordu. İlk verildiği yıllarda ikinci sınıf Demir Haç Madalyası kazanılmadan birinci sınıf Demir Haç Madalyası kazanılamıyordu. O yıllarda bir generalde görebileceğiniz Demir Haç Madalyası'nı bir sivil vatandaşta da görebilirdiniz. Fakat sadece madalyanın şeriti farklı olurdu. Bu da asker olarak mı sivil olarak mı madalyayı aldığınızı belirtirdi. Ayrıca Kral üçüncü Wilhelm eşitlikçi bir kraldı ve tüm Alman halkını eşit görmekteydi. Bu yüzden madalya törenlerinde generallerin yanında sivil vatandaşlara da madalyalarını vererek sıradan halk ile aristokrat kesimin eşit olduğu mesajını vermekteydi. Bu o yıllarda dünyada çok nadir görünen bir uygulamaydı. İnsanlar soylu kesim ile aynı statüde verilen bir onuru kazanmak için var güçleriyle çabalıyorlardı. Tabii bu durum Prusya Krallığı'nda yaşanan gelişmelerdi. Birleşik olarak Almanya bin sekiz yüz yetmiş birde yani ikinci Prusya-Fransa Savaşı'ndan sonra kurulmuştu. İlk demir haç madalyaları tek parça gibi gözükse de ana hattaki haç saf demirden yapılır, çevresi ise gümüşten yapılırdı. Nişanı tamamlayan şeritte ise Prusya krallığının renkleri olan siyah ve beyaz kullanılırdı. Ayrıca ilk madalyanın üst tarafında kralın simgesi, ortasında meşe yaprakları ve altta ise savaşın başladığı yıl yazmaktaydı. bin sekiz yüz yetmişte verilen demir haç madalyalarında ise meşe yaprakları yerine ortada demir haç madalyası düşüncesinin sahibi üçüncü Wilhelm'in baş harfi olurdu. Fakat Fransa-Prusya Savaşı bittikten sonra verilen yeni madalyalarda yeni kurulan Alman İmparatorluğu'nun renkleri olan siyah, beyaz ve kırmızı şeritte kullanılmaya başlanmıştı. Birinci Dünya Savaşı'nda ise bin sekiz yüz yetmiş Savaşı madalyası ile farklılıkları bin dokuz yüz on dört yazması ve şeritte tekrar Prusya Krallığı'nın rengi olan siyah beyaza dönülmesiydi. Demir Haç madalyasının doğuşunu inceledikten sonra kanalımızın ağırlıklı olarak konusu olan İkinci Dünya Savaşı videolarında ismi çokça geçen Şövalye Demir Haçı'nı incelemeye başlayalım. İkinci Dünya Savaşı başladığında Demir Haç madalyası verilme şartlarında ufak değişiklikler oldu. Artık sivillere demir haç madalyası verilmeyecekti. Sivillere verilecek başka madalyalar yapılmıştı ve demir haç sadece askerlere verilen en onurlu madalyalar sınıfındandı. Demir haç madalyalarının yanında İkinci Dünya Savaşı'nda Şövalye Demir Haç madalyası da eklenmişti. Bir de başta söylediğimiz büyük Demir Haç madalyası vardı ki bu madalya sadece Hermann Göring'e verilmişti. İkinci Dünya Savaşı'nda da Demir Haç ve Şövalye Demir Haç'ı almak için önceki madalyaları almak gerekliydi. Yani en yüksek madalya olan meşe yapraklı elmaslar, kılıçlar, altın şövalye haçına ulaşana kadar en düşük ikinci sınıf Demir Haç madalyasından başlanması gerekiyordu. Birazdan daha detaylı değineceğimiz bu onura ulaşmış sadece bir Alman askeri vardı. Ayrıca Birinci Dünya Savaşı'nda alınan Demir Haç madalyaları İkinci Dünya Savaşı'nda geçerliliğini yitiriyordu. Birinci Dünya Savaşı'nda en yüksek demir haçı almış bir kişi İkinci Dünya Savaşı'nda hiç madalya almamış gibi savaşa başlamaktaydı. İkinci Dünya Savaşı'nda verilen demir haç madalyaları önceki madalyalara göre değişiklik göstermekteydi. Yine madalyanın alt tarafında savaşın başladığı yıl yazılmaktaydı. Üst tarafında bulunan krallık tacı yoktu ve ortada bulunan W V harfi kaldırılmış, yerine gamalı haç koyulmuştu. Şeritte ise Birinci Dünya Savaşı'nda kullanılan Prusya renklerinin yerine Nazi Almanyası'nın renkleri olan kırmızı, beyaz ve siyah kullanılmaktaydı. Arkadaşlar, buradan itibaren vereceğimiz bütün bilgiler İkinci Dünya Savaşı yıllarındaki madalyalarla ilgili olacaktır. Bunun için devamlı olarak İkinci Dünya Savaşı'nda diye tekrar etmeyeceğim. İkinci sınıf demir haç, parlak olmayan düşük ayardan, rengi bronza benzeyen bir gümüşten yapılır ve şeriti olurdu. Fakat madalya boyuna ya da göğüse takılmazdı. Şerit göğüs bölgesinin ilk düğmesine iliştirilir ve madalya görünmezdi. Bakan kişi o askerin ikinci sınıf demir haç madalyası olduğunu şeritinden anlardı. Birinci sınıf demir haç ise göğüse bir iğne ile tutturulurdu. Bunun için şeriti olmazdı. Şövalye demir haçları ise boyuna takılır ve uzun şeritleri olurdu. Alman tarihine baktığımızda boyuna takılan madalyalar Alman tarihindeki en önemli madalyalardı. Bu madalyalardan biri de Hermann Göring'in Birinci Dünya Savaşı'nda kazandığı Pour le Mérite ya da Blue Max olarak bilinen madalyadır. Eğer bir Alman komutanın resmine bakıyorsanız ve boynunda bir demir haç gördüyseniz bu madalya Şövalye Demir Haç madalyasıdır. Biraz önce belirttiğim üzere Şövalye Demir Haç'ı kazanmak için ikinci sınıf ve birinci sınıf demir haçlarını da kazanmak gerekiyordu. Bu madalyaları almak için birlik komutanının önerisi yeterken şövalye haçı verilirken birlik komutanının önerisi bağlı birliğin generaline giderdi. General onayı verdikten sonra bu öneri Hitler'e sunulurdu. Hitler bizzat onaylar ise o asker şövalye demir haç madalyası almaya hak kazanıyordu. Burada bir durumu belirtmemiz gerekiyor. Birçok tarihçi Nazi Almanyası zamanında su gibi bu madalyalardan dağıtıldığının eleştirisini çokça yaparlar. Bu durum iki farklı evrede incelenebilir. bin dokuz yüz kırk üç yılının sonuna kadar Hitler'e sunulan madalya tekliflerinin yarısından çoğunu Hitler reddetmiştir. İkinci evrede ise işler kötüye gitmeye başlayınca halkın moralini yüksek tutmak için şartlar biraz daha hafifletilmiştir. İkinci sınıf ve birinci sınıf demir haçları bolca dağıtılmış fakat şövalye demir haçları yine önemli başarılar sonucu verilmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında düz boyuna takılan şövalye haçı varken bin dokuz yüz kırk yılında bir üst sınıf olan meşe yapraklı şövalye haçı eklendi. Meşe ağacının uzun ömürlü ve dayanıklı olduğu için askerin gücünü temsil eden meşe yaprağı askeri madalyalarda birçok ülkede kullanılmıştı. bin dokuz yüz kırk bir yılında ise önce kılıçlar, daha sonra ise elmaslar eklendi. Buna paralel olarak şövalye haçı alma kriterleri de zorlaştırıldı. Genel olarak anlatırsak kara kuvvetlerinde bu madalyaları almak için cesaret gerektiren özel mücadelelerin içinde başarılar kazanılması beklenmekteydi. Hava kuvvetlerinde ise batırılan gemiler ve düşürülen uçaklar baz alınırdı. Deniz kuvvetlerinde ise batırılan gemi tonajları baz alınırdı. bin dokuz yüz kırk dört yılına gelindiğinde ise yeni bir şövalye haçı madalyası daha eklenmişti ve Alman savaş tarihinde bu madalyayı kazanan tek bir asker vardı. Bu madalya en üst nişan olan madalyada gümüş kullanılması yerine altın kullanılarak yapılmıştı. Yani meşe yapraklı kılıçlar, elmaslar altın şövalye haçıydı. Bu madalyayı kazanan asker ünlü Stuka pilotu Hans Ulrich Rudel'di. Ek bir bilgi, bu madalyadan sadece on iki adet üretilmişti ve özel bir nişan olarak on iki kişiden fazla kişiye verilmeyecek. Zaten Rudel'den başka bir askere verilmeden de savaş sona ermişti. İkinci Dünya Savaşı'nda verilen demir haç ve şövalye haçı sayısı net olarak bilinmiyor. Fakat yaklaşık olarak bu rakamları sizlere sunmaya çalışalım. İkinci sınıf demir haç madalyası yaklaşık olarak iki milyon üç yüz bin adet verilmiştir. Özellikle savaşın sonuna doğru neredeyse en küçük başarıya bile bu madalyalardan verilmekteydi. Birinci sınıf demir haç madalyası ise yaklaşık olarak üç yüz bin adet verilmiştir. Alman arşivlerine göre bu sayının yaklaşık yarısı savaşın son yılında dağıtılmıştır. Şövalye haçına geldiğimizde ise yaklaşık olarak yedi bin üç yüz adet dağıtılmıştır. Meşe yapraklı şövalye haçı sekiz yüz altmış üç kez, meşe yapraklı kılıçlar şövalye haçı yüz altmış dokuz kez, meşe yapraklı kılıçlar Elmaslar Şövalye Haçı yirmi yedi kez ve Rudel'in kazandığı altın meşe yapraklı kılıçlar Elmaslar Şövalye Haçı bir kez verilmiştir. Sonuçta Demir Haç madalyası Prusya geleneklerinde başlamış olan bir madalya olmasına rağmen birinci ve ikinci Dünya Savaşı'nda popüler madalyalar olarak Alman askeri tarihinde yerini almıştı. İkinci Dünya Savaşı'nı incelediğimiz bu tip tarih videolarına ilgi duyuyorsanız kanalıma abone olmayı, yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videolarda beraber olmak üzere. Hoşça kalın.